Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu 4 ayda KPSS'den nasıl yüksek puan alınır? Bildiğiniz gibi lisans 2016 KPSS sınavına yaklaşık 4 ay kaldı arkadaşlar. Eğer sadece genel kültür, genel yetenek sınavına girecekseniz, yani mühendislik gibi, merkezi atamalar gibi, merkezi atamalar için sınav hazırlanıyorsanız, hani İktisadi İdari Bilimler Fakültesi olabilir ya da Mühendislik Fakültesi mezun olabilirsiniz. Yani alan sınavınız yoksa ve eğitim bilimleri sınavınız yoksa arkadaşlar 3 ay kala da hazırlansanız aynı sonucu, verimi alabilirsiniz arkadaşlar. Yani neymiş arkadaşlar? 3-4 ay içerisinde bu programla hazırlanarak güzel bir puan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi nasıl oluyor diyeceksiniz. Hemen anlatacağım. Ondan önce şu sorunun cevabını vereyim. Bu programı kimler uygulayabilir arkadaşlar? Bu programı şunlar uygulayabilir. Yeni başlayacaklar. Daha önce çalışmamış. Hani belki de diğer önceki yıllarda çalışmış olabilir ama bu sene çalışmaya başlayamamış. Hani çalışıyor olabilir. Başka özel bir kurumda işinden ayrılmıştır. Ücretli öğretmen yapıyordur, bırakmıştır. Bu arkadaşlar olabilir. Ve alanı olanlar da uygulayabilir arkadaşlar. Alanı ne yapıyorsunuz? Lisans sınavından, lisans KPSS'den sonra yatıyorsunuz. Çünkü 2 aylık bir süre var. Zaten zamanımız dar. Şimdi bu program içine bir de alanı koyarsak o zaman diğerlerinden de çok verim alamayacağınızdan dolayı artık alanı o zamana bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu program aynı zamanda şunlar için de geçerli olur. Mesela dershanede öğretmenlik yapan hocaların alanları iyidir. Onlar mesela son 2 ayda hayli hayli halledebilirler. Ve ilk dönem mesela bir yerde çalışıp da ikinci dönem işi bırakıp bu şekilde odaklanabilirler arkadaşlar. Eğer bir işiniz varsa gene bu programı uygulayabilirsiniz. Günde 5-6 saat değil de 3-4 saat ders çalışırsınız. Yani kesinlikle moralinizi bozmayın arkadaşlar. Şimdi ikinci olarak kimler uygulayabilir? Daha önce başlamış ama verim alamamışlar. Yani birkaç ay önce de başlamış, çalışıyor kendi yöntemleriyle ama verim alamamış arkadaşlarımız için de odaklanmaları için tam bir kampı, kendilerini bir kampa sokmaları için de gene çok kullanışlı bir programdır bu arkadaşlar. Üçüncü, konuları bitirmiş olanlar ama alan olmayanlar. Şimdi konuları bitirmiş, genel kültür, genel yetenek ya da eğitim bilimleri de dahilse eğer iki alandan <clears throat> bütün konuları bitirmiş, artık sadece soru çözen ve konu tekrar yapan arkadaşlar için de bir tekrar kampı olacaktır. Onlara da tavsiye ederim. Ama alanınız varsa ve konuları bitirmişseniz, yani alanın konusu gerçekten bitmez daha şimdilik. Ama diğer konuları bitirdiyseniz onları tavsiye etmiyorum. Eski programını uygulamaya devam etsinler. Hani bizim anlattığımız var ya, etkili ders çalışma programı nasıl yapılır videosu. İzlemeyenler onları da izleyebilirler. 3 parçadan oluşuyor video. Ve kendinize uygun bir program yapabilirsiniz. O arkadaşlarımız bunu kullanmasın arkadaşlar. Çünkü alanı beraber götürmeniz lazım demiştik. Haftada 15 saat alan çalışıyorlar. 8-10 saat eğitim ve diğer saatlerinde genel kültür, genel yetenek. Bu arkadaşlarımız o programlarına devam etsinler. Ama konuları bitirmiş olup alanı olmayan arkadaşlar isterlerse tekrar açısından bu programı uygulayabilirler. Daha sonra temel olup ders çalışmaktan sıkılanlar. <clears throat> Hani bazı arkadaşlar vardır ya, Finalden mesela üniversite hayatında finalden önce 2 hafta çalışır, sınavı kazanır falan. Bu da onun gibi bir şey olabilir. Hani bir toplu çalışma programı uygulayacaksınız ve ders çalışmaktan sıkılıyor. Hani uzun süre 8 ay, 9 ay, 10 ay ders KPSS hazırlanamayacak. Ben sadece kendimi sıkarım 3-4 ay öyle yapabilirim ne kadar olursa diyen arkadaşlar da bu programı uygulasınlar. Ve 5. ve en önemlisi de umudunu kaybetmek üzere olanlar. Evet, bazı arkadaşlarınızı biliyorum zaman, yani sınavın zamanı yaklaştıkça umudunu kaybetmeye başladılar. Ama unutmayın, bu sadece bir bilgi sınavı değil arkadaşlar. Psikolojik de bir sınavdır, bir testtir. Umudunu kaybedenler, yani yarı yolda bırakanlar, sıkılanlar, psikolojik olarak yani yarışa devam etmeyenler, kaybedenler olur. Ve diğer rakiplerinizin sizin önünüze geçecektir. Ama bu program sayesinde arkadaşlar umudunuzu kaybetmenize hiç gerek yok. Ve bu programı uygulayıp yeterince uygun, hatta deneme çözmeye bile zaman ayıracaksınız. Birazdan anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önce öğretmen arkadaşlarımız için eğitim bilimleri sınavları varsa eğer ne yapmaları lazım? Şimdi mesela Şubat tatili, ara tatilde girildi. 15 gün bir kampa gireceksiniz arkadaşlar. Ne için? Eğitim bilimleri için. Hani genel kültür, genel yetenek ya da alan yok. Sadece eğitim bilimleri çalışıyorsunuz. Birinci ve ikinci gün öğrenme ve gelişim psikolojisi seminerleri izliyorsunuz. Bu videonun altında seminer videolarını paylaşacağım arkadaşlar. Diğer videolarda anlatmıştım. Sürekli üstüne basıyorum. Çünkü özet ders anlatımı ve soruların geleceği yerlere odaklanmış bir ders anlatımı olduğundan dolayı. Hani her tarafta hızlı geçilmiyor. Bazı bölümlerde çok çok yavaş ve üstü altı çizilerek anlatılıyor bu konular. Mesela ben de bu seminer videolarını izlemiştim daha önce. Gayet de başarılı arkadaşlar ve alanında uzman hocalar Zümre Başkan anlatıyor. Şimdi 2 günde bu 5 saatlik bir şey. 2 banttan oluşuyor mesela. 2,5, 2,5, 5 saat. O zaman bunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. 2 günde not alarak izleyeceksiniz. Ve KPSS yani eğitim bilimlerinden de ders notları kitabınız varsa ondan da desteklersiniz. O notlarınızı o özet kitabı da yazmanız mantıklı olabilir arkadaşlar. Hani orada olmayan notları da oraya eklersiniz. O şekilde olur. 3. ve 4. günler program gelişimi ve ÖYT seminerlerini izleyeceksiniz. Bu da yaklaşık 5 saat, 2,5, 2,5 saat, 5 saat arkadaşlar. Yani 2 günde de bunu hallediyorsunuz. Not alıyorsunuz. Soru falan yok daha şimdilik gördüğünüz gibi. 5. gün ölçme. Ölçme semineri anlatan hatta Sertaç Hoca'dır. Gayet iyi, başarılıdır alanda. Sadece bunu seminerini izlerseniz ölçmede halledersiniz. Bu da aynı şekilde. 5. 6. gün rehberlik. Bu da Selim Hoca. Bu da gayet başarılı arkadaşlar. Bunu da tavsiye ederim. Bu linkleri aşağıdaki linklerden tıklayıp izleyebilirsiniz ve 6 günde gördüğünüz gibi eğitim bilimini hallediyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Belki 6 ayda halletmeyi düşünüyordunuz ama bak 6 günde de olabiliyormuş demek ki. Yani Önemli olan ne? Çok çalışmak değil, verimli çalışmak. Nasıl çalışacağını bilmek arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. 7. ve 8. günde ne yapıyorsunuz? Bu notları, aldığınız notları tekrar ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir sınava gireceğiniz gibi düşünün. Konuları çalıştınız, tekrar ediyorsunuz. Bir göz gezdiriyorsunuz falan. Bazı şimdi ders notları kitaplarının üzerine yazdınız. Eğitim bilimleriyle alakalı ya da kendiniz A4 kağıdına yazdınız. Artık onları okuyorsunuz, tekrar ediyorsunuz ve son haftada PGM ve ihtiyaç eğitim denemelerini tavsiye ederim. Diğer yayın evlerinde de olabilir ama bu ikisi iyi. Bunları çözmeye başlıyorsunuz. Son hafta her gün 3, 2 tane, 3 tane deneme. Bir deneme 80 soru zaten. 3 tane belki 4 tane deneme yapacaksınız arkadaşlar. Ya da 3 tane de yapsanız olur. 4 belki çok zor olur. Oradaki çözümlerinden yanlışlarınıza bakacaksınız. Sonra kitabı açacaksınız. Yani 2-3 tane her gün deneme yapmaya çalışın. Arkadaşlar kitabı açıp yanlışlarınızın çıktığı yerlere bakacaksınız. Yani artık eksiklerinizi tamamlayacaksınız ve 15 günde eğitim bilimlerini de tamamen bitiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi asıl bölüme geldik. 4 ayda genel kültür, genel yetenek, lisans nasıl halledilir? Şimdi <clears throat> bu birinci, ikinci hafta dediğimiz hemen bu haftadan pazartesiden başlıyorsunuz arkadaşlar bu programa. İlk 2 hafta sadece Türkçe ve matematik hallediyorsunuz. Mesela matematikten benim videolar yaklaşık bir son konudan bazı eksikler kaldı. Biraz hastaydım, ondan dolayı onları tamamlayamadım arkadaşlar. Ama tamamlayacağım en kısa zamanda. Tamamladıktan sonra toplam 27-28 saat falan denk gelecek. Yani toplam 27. Şu an da yani belki o kadar bile olmayacak. Türkçe videolarını da izleyebilirsiniz başka hocalardan da. Ya da mesela o aşağıda paylaşacağım linkten de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani Türkçe ve matematiği 2 haftada hallediyorsunuz. Yani 2 hafta az bir zaman değil arkadaşlar. Çünkü başka hiçbir şey çalışmayacaksınız. Sadece bu derslere odaklanacaksınız. Ve 2 haftada bitiriyorsunuz. 3. haftada Türkçe ve matematik yani genel yetenek denemesi yapıyorsunuz sürekli. Ve bu denemeyi yaparken eğitim bilimleri olan öğretmen adayları aynı zamanda eğitim bilimleri denemesi de yapacaklar. Ama diğerleri için bu geçerli değil. Şu kırmızıyla yazdıklarım arkadaşlar onlar için geçerli değil. Yani Türkçe umarım anlaşılmıştır. İlk 2 hafta Türkçe matematik çalışıyorsunuz. 3. haftada genel yetenek denemesini çözüyorsunuz. Yani sınavın yarısını etki ediyor. Bakın 3 haftada sınavın yarısını hallettik. Şimdi 4. hafta coğrafya çalışıyorsunuz sadece. Dediğim gibi o seminerleri izleyebilirsiniz isterseniz. İsterseniz mesela Bayram Meral'ın kendi sayfasında mesela seminer var. Onu izleyebilirsiniz. Ya da gerçekten normal ders videolarını izlersiniz arkadaşlar. Günde kasarsınız artık 8 saat belki 10 saat ders çalışıp bir video çalışıp yapabilirsiniz. Ve 5. haftada arkadaşlar genel yetenek ve coğrafya denemeleri çözüyorsunuz artık. Hani hem genel yetenekten hem de coğrafya. Mesela PGM'in ders ders denemeleri var arkadaşlar. Onlardan alabilirsiniz.
Onları çözüyorsunuz. Mesela 18 tane soru var diyelim. Coğrafya denemeler sürekli karışık olduğundan dolayı bunları pekiştirmiş oluyorsunuz. Ve genel yetenek dediğim gibi Türkçe matematik denemeleri çözüyorsunuz. Eğitim olan arkadaşlar bunu da çözüyor arkadaşlar. Ve bırakmıyoruz. Gördüğünüz gibi eğitim çalıştık. Sarmal program bir nevi. Nasıl? Yani eskide çalıştığımız konuları da unutmamak için bu denemeleri de yapmamız lazım. Yoksa ne olur? Eğitim bilimlerini unuturuz kalır arkadaşlar. Aradan 2 ay bakmamışız hiç. Hiçbir anlam olmaz. Sonra 6. hafta vatandaşlığı çalışıyorsunuz. İsterseniz dediğim gibi bakın o seminer videosunun 5 saat izleyebilirsiniz. Not alıp da o bile yeterli olur. Ve özel kitaplardan da konu anlatımlarından bunu şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Takviye edebilirsiniz. Bu haftada vatandaşlığı bitiriyorsunuz ve 7. haftada arkadaşlar genel yetenek ve vatandaşlık denemeleri yapıyorsunuz. Öğretmen adayları arkadaşlarımız da eğitim bilimleri denemesi çözüyor arkadaşlar. Ve 8. ve 9. haftada arkadaşlar en son artık bakın gördüğünüz gibi vatandaşlık ve tarih sona bıraktım. Hani bunlar unutulabilecek dersler olduğundan dolayı tarih denemelerini yapıyorsunuz. Ama deneme pardon daha tarihin videolarını izliyorsunuz. 2 hafta boyunca ister özetlerini izleyin, ister normal videolarını izleyin arkadaşlar. Ve 10. haftada ne yapıyorsunuz? Genel kültür denemeleri artık ne oldu? Tarih, coğrafya ve vatandaşlığı bitirdik ve eğitim bilimleri denemesini yapıyorsunuz. Şimdi artık genel kültür denemelerine başlamışken güncelleri de yazmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Bir güncel defteri de oluşturun. Her denemede çıkan güncelleri yapıyorsunuz. İnternetten mesela karşınıza gelen denemelerde çıkan veya da başka paylaşılmış güncelleri de yazın arkadaşlar. Ve bakın gördüğünüz gibi 10 haftada da bunu bitirdik arkadaşlar. Sonra geriye ne kaldı? 11'den 16. haftaya kadar yaklaşık 4-5 hafta kaldı. Bu 4-5 haftanın son 10 gün kalasıya kadar arkadaşlar. Yani bir 20 günlük sürede sürekli deneme yapıyorsunuz artık. Yani ne denemesi yapıyorsunuz? Genel kültür, genel yetenek denemesi. Eğitim bilimlerinden sorumlu arkadaşlar onu da yapıyorlar. Eğitim bilimleri sorumlu değilseniz günde 2 tane genel kültür, genel yetenek denemesi yapın. Hangi yayınları? Bak sayacağım bütün yayınların arkadaşlar Türkiye genel denemelerini edinin. İhtiyacın, Yargı, Beyaz Kalem, Yedi İklim, Murat, Uzman Kariyer, Tasarım, Müfredat, bunların hepsinde arkadaşlar edinirseniz bir dünya deneme olacak zaten. Bakın kaç tane yayın var burada? 2, 4, 6 yani 8 falan. Her bir de bir 15-20 tane deneme yapıyor. O yani dünyanın denemesi. Yani hepsini de çözemezsiniz de. Özellikle mesela ihtiyacın bütün denemelerini çözün arkadaşlar. Yargıyı da çözün. Mesela 7 iklim, beyaz kalem. Bunları özellikle şu ilk dördünün bütün hepsini çözün. Ve son 10 günde ne yapıyordunuz? Artık mesela bu ihtiyacın da yeni seminerleri çekilecek. Artık onları izlersiniz arkadaşlar. Dönem sonunda. Olmadı eğer çekmezlerse, yani YouTube'a atmazlarsa bu eski dediğim bu seminerleri tekrar edersiniz. Notlarınıza bakacaksınız. Deneme notları artık son 10 gün deneme yapmak yok arkadaşlar. Deneme defteri oluşturuyordunuz. Diğer videoda söylemiştim. Burada da hatırlatayım tekrar. Hani yaptığınız denemelerdeki güzel notları, soruları kesebilirsiniz arkadaşlar. Yani yazmakla uğraşmayın. Mesela denemeden kesin o güzel soruları yapıştırın hemen defterinize.
Ya da A4 kağıdından dosyalar yapabilirsiniz. Mesela A4 kağıdını yapıştırabilirsiniz. Dosyanın, şeffaf dosyanın içine koyarsınız. Yani tekrar kontrol etmediğiniz zaman, yani tekrar ederken çok kolaylık sağlayacak size. Ve bu şekilde de ne yapıyorsunuz? Genel kültür, genel yeteneği de bitirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Eğer eğitimi çalışırsanız burada bak 4 hafta falan kaldı ya. Bu yani 2 hafta falan kalmış olacak deneme için. Çünkü önümüzdeki 2 hafta ne yapıyoruz? Eğitim için uğraştığımızdan dolayı. Ama değilse bak burada 4-5 hafta var. Eğer siz bu çalışmaya son 3 ay kala başladınız diyelim. O zaman fazla Türkiye denemesi yapamamadan girmiş olacaksınız. Yani bir hafta falan yapabilirsiniz. Bir haftada günde 2 tane yapsanız 7, 14, yani 15 tane falan toplam deneme yapabilirsiniz. Ama burada ayrı ayrı genel kültür, genel yetenek denemeleri de yapmışsınız zaten. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor ve gördüğünüz gibi sürekli değil de hani monoton bir şey yok yani. Hani bir hafta video izliyorsunuz, bir hafta deneme soru çözüyorsunuz. Böyle biraz da değişiklik kattığından dolayı ders çalışmaktan sıkılan arkadaşlar için de güzel olabilir, verimli olur arkadaşlar. Yani umudunuzu kaybetmiyorsunuz. Son ana kadar çalışıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hiç belli olmaz ne zaman kimin nasibi, yani ataması ne zaman hangi yıl olacak. Belki bu sene az çalışıp da olacak. Yani bundan önceki yıllar çok çalıştınız olmadı. Hiç belli olmaz. Yani son ana kadar ne yapıyorsunuz? Umudunuzu kaybetmiyorsunuz. Çalışıyorsunuz ve umarım başarılı olursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.